Arkadaşlar yarın Tekel Mavisi klibi sizlerle. Benim kanalımı No bir kanalı var YouTube'da, arayın bulun. Orayı bulun.
Yok abi, yakalarsam bedava bu. Şöyle
Nasıl oluyor yani bu işler? Kardeşim bak, yalan söyleme. Sahtekarlığı bırak. Sana inanıp resmen bize laf edenler de var. Utanmıyor musun sen yalan söylemeye ya? Sen hiç dazlak yumruğunu yedin mi? Ya?
Şimdi sesim Şehinşah'a benziyor mu? Evet benziyor. J A. Tamam.
Rapçileri sormayın arkadaşlar. Rapçiler onun üzerine düşünüyorum, bunun üzerine düşünüyorum. Sikimde mi moruk?
Yargı dağıtıldı. Hadi bye.
Bir önceki story nasıl silindi? Haberiniz yok. Ona.
Aha. Ora.
Sen nasılsın Arda? Ne zamandır yoktun ortalarda.
Varlığımı sana mı soracağım?
Elindeki bıçak mı yoksa?
Katil oldum.
Elindeki ketçap mı yoksa kan mı?
Kan.
Kan.
Ne oldu? Başka bir şey var benim aklımda. Yani bu sefer başka bir şey yapmamız lazım. Yani olmuyor, anladın mı yani? Oturmuyor kafamda. Bu kafamda oturmuyor baba. Yok ya. Ben yapamayacağım abi. Vallahi. Abi.
Burası Türkiye. Alırlar bacını, ey başından tacını, ey elinden aşını, ey burası Türkiye. Ey saçını başını, ey.
Bakayım evlenirim. Aman okudum, önce bir yaşını büyüsün de gerizekalı. Çirkin misin güzel misin belli değil, bir de evlenirim yazmış. Bu ergenlik hissiyatı. Oğlum bak senin çoluğun çocuğun var. Bak şimdi yanımdaki arkadaşımın bir çocuğu var. Anladın mı? Böyle ağzının üstüne tokat nasıl çarparsın? Elin tersiyle güm diye bir çarparsın değil mi? Dişi dökülene kadar. Bu ne lan amına <laughs> demez misin ya? Bunları da kimse demiyor mu? Kendini böyle <laughs> 3 yaş büyüğü veren Can abi oluyor sana can. Evlenirim. Yapma ya. <laughs> Nerede?
Evlenelim. Ama lan. Oğlum dur lan. Hemen evlenmeyelim. Bir birbirimizi bir tanıyalım. Yok. Büyüdü ya. Baya büyük. Kaç yaşında biliyor musun? Oğlum 19 falan ha.
Ve buradan Masaka kardeşime bir uçayım. Oğlum bak şamar yersin ha. Konuşurken ne Hakan abi?
Ölmedim bak piçko, aşofman altı piston.
Kayıt mı alamıyorsunuz? Stüdyonuz yok mu? Bize ne amına koyayım?
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş mu geldiniz? Hadi şimdi siktirin.